Sağlığa, lezzete, sevgiyle her evde.
Sek günlük süt. Akşam doğada, sabah evimizde. Çok taze, daha vitaminli. Anne sütünden sonra en saf, en değerli, en besleyici süt.
Sek günlük pastörize süt. 32 yıldır her gün taze süt.
Canım konuştu.
Edam, Tilsit ve Goda. Türkiye Süt Endüstrisi Kurumu'ndan 3 yeni peynir. Seçkin sofralar için özel bir lezzet. Türkiye Süt Endüstrisi Kurumu peynirleri. Sağlıklı seçiminiz. Türkiye'de süt sek içilir. Sek süt, sevilen lezzetli süt. Sek süt, her yaştan herkesin güvendiği süt. Sek süt, sağlıklı süt. Türkiye Süt Endüstrisi Kurumu, sağlıklı seçiminiz. Türkiye Süt Endüstrisi Kurumu'ndan yepyeni bir süt.
İşte sek süt, yağsız diyet, düşük kalori. İşte lezzet, yağsız diyet, sek süt. Hareket, hareket.
Sek süt.
Yağsız diyet, yağsız sek diyet süt.
Sağlıklı seçiminiz.